Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu videomda görmüş olduğunuz bu güzel renklerle yine tığ işi delikli bir çalışma yapıyoruz. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olup desteklerseniz, abone ol düğmesinin yanındaki bildirim zilini aktifleştirip anında yaptığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Arkadaşlar, Alize Diva kullandım modelimin yapımında. Krem rengi iple bir tık büyük olarak yapıyorum. Yeşil renkli iple de modelimin anlatımını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle ince bir ip kullandım. Tığımda beş numara ince bir tığ. Tığımızın kalınlığını ipimize göre ayarlıyoruz. Zincir çekerek başlıyorum. Zincir sayımızın önemi yok arkadaşlar. Yapacak olduğunuz işin uzunluğuna göre biraz da fazlasını çekerek modelinize başlayabilirsiniz. Ben şimdi üç örnek ya da dört örnek üzerine modelimi öğretiyorum. Daha sonra bir tık büyük bir parçada nasıl durduğunu göstermek adına yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu kadar benim anlatımım için yeterli. Şimdi ilk şuradaki ilk deliğimize batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın ucunu doluyorum. Şuradan sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç de çıkarıyorum. Tekrar tığımın ucunu dolayıp aynı yere batıyorum. bir, iki, üç de çıkarıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı deliğin içine tekrar batıyorum. bir, iki, üç de çıkarıyorum. Trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yere bir tane daha üç de çıkararak trabzan yapıyorum. Aynı deliğin içine batarak üçlü trabzan. Tekrar buradan şimdi bakın bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Tığımın ucunu almadan sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar tığımın ucunu alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç de çıkarıyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Aynı deliğin içine bir, iki, üç zincir arada yine iki tane üçlü trabzan.
Tekrar başını almadan bir, iki, üç, dördüncünün içine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Yine tığımın ucuna doluyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Buraya da aynı şekilde diğerlerine yaptığım gibi trabzanlarımı yapıyorum. En son bunu da yaptıktan sonra yine bir, iki, üç, dördüncüye batıp şöyle kapatıyorum. İlk sıramız arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örgümü çevirip hemen şu üç zincir çektiğimiz boşluğa batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. üç tane zincir, tığımın başını doluyorum. Şuradaki sık iğnemiz var bir tane iki örnek arasında. Hemen oraya batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Yine üç tane zincir. Buradaki boşluğa batıyorum. üç zincir. Başını doluyorum. iki tane şu sık iğnemizin tepesine batıyorum. iki tane örgümüzün arasına. Yine üç zincir, tepeye batıyorum. üç zincir çekiyorum. Tığımın başını dolayıp şurada bir tane sık iğne yapmıştık başlarken. Onun içine batıyorum. bir ve iki de çıkarıyorum. Bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Hemen yine bu yaptığımız trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın ucunu dolayıp şuradaki ortaya battığımız sık iğnenin içine batıyorum. bir, iki, üç de çıkarıyorum. Tekrar dolayıp aynı yere batıyorum. bir, iki, üç de çıkarıyorum. Buradaki yaptığımızı yapıyoruz arkadaşlar tam tepesine. üç zincir çekiyorum. Yine aynı deliğin içine üç de çıkararak iki tane trabzan yapıyorum.
Şimdi başını almadan şurada trabzan yapmıştık. Hemen onun tepesine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Tekrar tığımın başını doluyorum. Bunun üstüne battığımız sık iğnenin içine aynı şekilde ikili trabzan, araya üç zincir, yine ikili trabzan yapıyorum. Burada yaptığımızın aynısı. Tekrar şuradaki trabzanın tepesine başını almadan batıyorum. Ve yine tığımın başını dolayıp son olarak bunun içine de aynı şekilde trabzanlarımı yapıyorum. İki defa aynı işlemi tekrarladık. Üst üste bu şekilde bakın dolgularımızı yaptık. Şimdi burada hemen arkadaşlar şuradaki ilk battığımız yerin ucuna batıyorum ve sık iğne ile kapatıyorum. Bu şekilde ikinci sırayı tamamladık. Şimdi bir zincir çekiyorum. Şöyle dönüyorum. Devam ediyorum zincire. bir, iki, üç, dört, beş. beş taneyi buradan çektim. Yine çeviriyorum. Aynı şekilde beş zincir kıyıda, üç zincir aralarda ve yine bu sık iğnelerimizin tepesine ikili trabzan. bir, iki, üç zincir dolgunun tepesine, bir, iki, üç zincir sık iğnenin içine trabzan, bir, iki, üç zincir dolgunun tepesine, yine bir, iki, üç zincir başını doluyorum. Burada yaptığımız bir sık iğnemiz var. Yine ona batarak ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir zincir çekip şöyle örgümü çeviriyorum. Yine bu trabzanın tepesine bir tane sık iğne yapıyorum.
Örneğimiz oluşmak üzere. Sık iğnemizi yaptıktan sonra zincir çekiyoruz. on beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş zincirimi çektim. Tığımın başını almadan hemen şu boşluktan batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanına bir defa daha batıp sık iğne yapıyorum. Yine on beş tane zincir. bir, iki, üç, dört, beş, on beş zincirimi çektim. Yanındaki deliğin içine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Kapattıktan sonra hemen yanına yine bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde batıyoruz. Sık iğne yapıp zincir çekmeye başlıyoruz. Batıyoruz. Yine sık iğne yaptım. Hemen on beş tane zincir çekiyorum yine. on beş zinciri çektim. Yine yanındaki deliğin içine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Hemen yanına yine bir tane sık iğne yapıp zincir çekmeye başlıyorum. Ben şimdi bunu arkadaşlar bu gösterdiğim şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyorum. Şimdi en son bakın zincirimi çektim. En son deliğin içine batıyorum. En son deliğin içine battıktan sonra bir tane sık iğne yapıyorum yine yanına. Burada şimdi altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tığımın ucunu bir, iki, üç, dört defa doluyorum. Aynı yere batıyorum ve iki iki ilmeklerimi çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş defa da çıkardım. Şöyle bir zincir çekip örgümü çeviriyorum. Hemen kendi ilk zincirin içine batarak bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Diğer zincirin içine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine buraya batarak bir tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Diğerine. Bu sıramızı bu şekilde devam ediyoruz.
En sonuncuyu da kapattım. Bu şekilde örneğimiz bakın oluşmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Örgümü çeviriyorum. İlk sık iğnemin tepesine batıyorum. Yine buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Şu ilk ortasına battığımız yere batarak bir, iki, üç de çıkarıyorum. Yine burada yaptığımız gibi trabzan yapıyoruz. üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar iki tane yan yana trabzan. Daha sonra başını almadan hemen şuradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Başını doluyorum. Diğer, bakın bunun üstüne denk geliyor zaten. Sık iğnenin içine batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. üç zincir. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model arkadaşlar. Tekrar karşıdaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Kapatıyorum. Ve yine son olarak buraya da aynı şekilde üçlü, pardon, iki tane trabzan, üç zincir, yine iki trabzan. Hemen son olarak burada bir sık iğnemiz var. Onun içine batıyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip örgümü çeviriyorum. Hemen trabzanın şuradaki zincirlerin tepesine batıp kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Aradaki sık iğneme batıp ikili trabzan. Bunu daha önce yapmıştık arkadaşlar. Örneğimiz çıktı. üç zincir buradakinin tepesine, yine üç zincir aradakine ikili trabzan, üç zincir, son defa batıyorum. Yine üç zincir, Buraya ikili trabzan arkadaşlar. Hemen bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirip şöyle kendi dibine batarak bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını dolayıp hemen sık iğnemin içine yine trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. Şu ikinci sırayı yine burada da devam ediyoruz. Örneğimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay bir model. Ütülenince de tırıl tırıl bir örgü modeli arkadaşlar. Şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra yine şu delikli olan sırayı yapıyoruz. Ondan sonra bu zincirleri çektiğimiz sıra arkadaşlar, örneğimiz çıktı. Şimdi ben bunu krem ipimle bir tık daha büyük parçada yapıp ütüleyip son halini size göstermek için geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar örgümüzün son hali ütülendikten sonra hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi son derece kibar güzel bir yazlık örgü modelimiz. Arkası da yine bu şekilde arkadaşlar. Bu Alize'nin Diva marka e, Diva isimli ipliği arkadaşlar. Ütüye gelen bir ip. Hiç korkmayın, ütüleyin yani. Son halini görüyorsunuz. Bunun kışlık yünleri de ütüleniyor biliyorsunuz, Angora Gold'lar arkadaşlar. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın diyorum.